Diyarbakır'da konuşuyor.
Siyasal gelişmelere dair hem bilgilendirme yapmak hem kurumlar olarak ortak görüşümüzü, kanaatimizi, önerilerimizi, çağrılarımızı sizlerle bu basın toplantısında detaylarıyla paylaşmak istiyoruz. Öncelikle bu gösterilerde yaşamını kaybeden yirmi üç yurttaşımıza Allah'tan rahmet dileyerek başlamak istiyoruz. Üzüntülerimizi paylaşarak ailelerine başsağlığı dileklerimizi, rahmet dileklerimizi paylaşarak başlamak istiyoruz. Yine yüzlerce insanın yaralandığını biliyoruz. Kim olursa olsun inşallah en kısa zamanda sağlığına kavuşur temennisini ifade etmek istiyoruz. Bütün bu şiddet süresince yaşanan şiddetten zarar gören her kim varsa üzüntülerimizi belirtmek istiyoruz. Değerli arkadaşlar, bugün bu noktaya nasıl gelindiğini doğru analiz edemezsek, ön yargılardan arınmış bir şekilde, objektif, vicdani bir şekilde tespit, tahlil edemezsek, yarın nereye gideceğimizi de doğru kestiremeyiz. Her şeyden önce Orta Doğu'nun bu kadar kaotik ortamında, neredeyse son otuz yıldır Irak işgalinden başlayarak yaşanan bütün bu iç savaşlar, çatışmalar ve bunun bölgemize, Türkiye'ye yansımalarını basit bir H D P suçlamasıyla, H D P karalamasıyla tarif edip dosyayı kapatanlar hata yapmış olurlar. Bu kadar yüzeysel bir yaklaşımla H D P'nin hatası, H D P'nin çağrısının sonucuydu deyip dosyayı bu şekilde kapatanlar bütün olup bitenlerden hiçbir şey anlamamış demektir. Değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim, her şeyden önce iki yıla yakın bir süredir Sayın Öcalan'ın çağrısıyla Türkiye'de başlayan bir demokratik çözüm ve barış süreci var. Ve haklı olarak Türkiye halkları, Kürtler başta olmak üzere, Türkiye'nin seksen bir vilayetinde yaşayan insanlar bu çözüm sürecini barışa kısa sürede ulaşabilmek adına canı gönülden desteklediler ve hızlı bir şekilde adım atılmasını beklediler. Ve iki yıldır insanlar çözüm sürecinin adımlarının oyalamayla, zamana yaymayla geçiştirilmesine zaten giderek tepki duyuyorlardı. Dolayısıyla çözüm sürecinin yarattığı beklentili ruh halini unutmamak lazım.
İkincisi, Suriye'de yaşanan iç savaşın neredeyse üçüncü yılı bitti artık. Yaşandığı günden bu yana biz hükümetin dış politika Suriye yaklaşımını eleştirdik. Öneriler yaptık ve bunun, bu politikanın Türkiye'de kırılmalara yol açtığını ifade ettik. Türkiye'nin Suriye politikasının Türkiye'nin içinde yaşayan Kürtleri ve özellikle Alevileri ötekileştirdiğini anlatmaya çalıştık. Bu yaklaşımın doğru olmadığını, Suriye'deki bütün etnik kimliklerin, mezheplerin, inançların hepsinin desteklenmesi gerektiğini, hepsine güç verilmesi gerektiğini yüzlerce defa açıklamalarımızda belirttik. Fakat hükümet orada yaşayan halkları partisine göre, siyasi düşüncesine göre ayırarak yardım etti. P Y D'li Kürt, P Y D'li olmayan Kürt. Esad'dan yana olan Şii, olmayan Şii. Bilmem ılımlı muhalefet içinde bulunan Arap, bulunmayan Arap diye ayırarak yardım etti. Bunların hepsi yaşanırken Türkiye'ye yansımaları oldu. Toplumda kırılmalar yaşandı. Dönemin Başbakanı Sayın Erdoğan defaten yaptığı açıklamalarda Suriye bizim iç meselemizdir dedi. Biz Suriye'de olup bitenleri dışımızda bir olay, başka bir ülkede yaşanan bir olay gibi değerlendiremeyiz dedi. Bugünün Başbakanı Sayın Davutoğlu Dışişleri Bakanı iken yaptığı değerlendirmelerde Suriye'de yaşananlar bizim kayıtsız kalacağımız olaylar değildir. Orada yaşananlar bizim iç meselemizdir dedi defalarca. Ama mesele Kobani olunca başka bir ülkede yaşanan meseleyi niye bizim iç meselemiz haline getiriyorsunuz dendi. Bunların hepsi kırılma yarattı. Suriye bizim oysa, iç meselemizse Kobani'de yaşananlar bizim evimizin içinin meselesidir. İşte bu ayrımcı söylemler, tutumlar kırılmalara yol açtı. ÖSO'ya artık aleni oldu. İddia odur ki iki bin tırdan fazla silah gönderildi Türkiye üzerinden. Ama uluslararası güçlerin desteğiyle, ama Türkiye'nin desteğiyle toplanan silahlar iki bin tırdan fazla gönderildi.
Ve bunların bir kısmının El Nusra, El-Kaide bağlantılı çetelerin eline geçtiği ve bugün de dolayısıyla IŞİD'in kullandığı silahların bir kısmının uluslararası destek adı altında Türkiye'den giden silahlar olduğu çok tartışıldı, ciddi iddialar ortaya konuldu. Bu da toplumda bir kırılma yarattı. Kobani'ye sıra gelince bir insani yardım tırının bile Kobani'ye gönderilmesi için onlarca görüşme yapmak zorunda kaldık. Özgür Suriye ordusuna gönderilen iki bin tır hangi hukuka, kanuna göre gönderildiyse Kobani'ye de aynı kanun, aynı hukuk uygulansın dedik. Özel bir şey istemedik. Bunlar da kamuoyunda bir algı kırılması, bir duygu kırılması yarattı. Türkiye, El Nusra çeteleri son bir yılı aşkın süredir Rojava'ya saldırırken açık bir tavır koymadı. P Y D'yi ve P Y D'li Kürtleri Esad'la, rejimle işbirliği yapmakla suçlayıp Nusra'ya, IŞİD'e sessiz kaldı. Bunlar kırılma yarattı. Halkta duygu kırılması yarattı. Bunları halk adım adım izledi. Yüreğinde hissetti, beyninde hissetti. Sadece Kürtler değil, bütün Türkiye toplumu bunları izledi. Daha sonra Irak'ta kurulup Suriye'de gelişen, güçlenen IŞİD barbarlığı hızlı bir hamleyle ve uluslararası bir proje çerçevesinde dört saat içinde Musul'u işgal etti. Musul'da daha önceden IŞİD gelip el koysun diye hazırlandığı, oraya bırakıldığı anlaşılan bütün tanklara, toplara, füzelere el koydu. yüz yıldır çözülememiş Musul sorunu dört saatte IŞİD'e teslim edilerek çözülmek istendi. Ve IŞİD oradan elde ettiği silahlarla Şengal'de on binlerce Ezidi katletti. Binlerce Ezidi Kürt kadınını kaçırarak Musul'da köle pazarlarında sattı, tecavüz etti. Başlarını kesip o görüntülerle medyada poz verdiler. On binlerce Ezidi kardeşimiz dünyanın dört bir tarafına savruldu. On binlercesi halen burada zor koşullarda, kamplarda yaşam savaşı veriyorlar.
Ve halen Ezidi kadınların akıbetinden kimsenin haberi yok. Aynı tecavüz çetesi, barbar çete Mahmur'a yürüdü, Erbil'e yürüdü, Kerkük'e yürüdü, Ninova'ya yürüdü. Bütün bunlar yaşanırken ciddi bir yardım, destek görmedi Kürtler, Süryaniler, Aleviler, Şiiler, Türkmenler dünyadan ciddi bir destek görmediler. Bunların hepsi kırılma yarattı. IŞİD'e karşı açık bir tavır halklarımız görmedi. Halklarımız bütün bu emperyalist oyunların IŞİD tetikçiliği altı adı altında sahneleri sahnelenirken yalnız olduğunu hissetti. Arkalarında güçlü devletlerin, büyük devletlerin ve Türkiye hükümetinin olmadığını hissetti. Bunu hissettiren biz değiliz. Bu kırılmayı yaratan biz değiliz. Ve en son bu tecavüz çetesi Kobani sınırlarına dayandı. Ve yirmi beş gündür evimizin içine girmeye çalışıyorlar. Bu tecavüz çetesi yirmi beş gündür dünyanın gözü önünde bizlerin çıplak gözle izleyeceği şekilde Kobani'ye girip oradaki insanların kellesini kesip kadınlara tecavüz edip kadınları köleleştirip köle pazarında satma çağrıları yapıyorlar. Kürtlerin kadınları bize helaldir diye fetva çıkarıyorlar. yirmi beş gündür Kobani'de işte halkımız bu tecavüz çetesine karşı görkemli bir direniş sergiliyor. Tanklarına, füzelerine, toplarına karşı bedenlerini ateş topu yapıp tankların altına yatarak durdurmaya çalışıyor. Ve biz kendi hükümetimizden, vatandaşı olduğumuz ülkeden bu katliama da sessiz kalmayalım diye görüşme yapıyoruz, çağrı yapıyoruz. yirmi beş gündür halkımız Suruç sınırında yirmi dört saat uyumadan IŞİD'i protesto ediyor, IŞİD'e karşı tepkisini ortaya koyuyor, ulusal ve uluslararası destek ve dayanışma yaratmaya çalışıyor. Fakat IŞİD'e karşı sert bir eleştiri bile yapmayanlar yirmi beş gündür halkımızı orada gazlıyor, copluyor. Hakaretler, küfürler yağdırılıyor. İşte bunlar kırılma yaratıyor. Bunlar duygu kırılması yaratıyor. Biz her şeye rağmen hükümetle defalarca temas kurduk. Sayın Başbakan'la bizzat görüşme yaptık. Görüşmeden sonra umudu büyütmeye çalıştık. Diyalog çözüm zeminini güçlendirmeye çalıştık. Ve Sayın Başbakan'a da bu süreçleri dilimiz döndüğünce anlatmaya çalıştık.
Halktaki kırılmayı, öfke birikimini anlatmaya çalıştık. Rica ettik. Durumun kritik olduğunu, çok hassas olduğunu ve Sayın Başbakan'a aynen şunu söyledik. Kürtlerin devleti yok diye mi bu kadar sahipsizler? Sayın Davutoğlu da hayır, Kürtlerin devleti var, biziz dedi. O halde Kürtlerin de devleti olduğunuzu lütfen pratikte gösterin ricasında bulunduk. Bu kadar katliam girişimine karşılık sadece kınamakla yetinip yüz seksen bin kişiyi de içeri aldık, daha ne yapalım? Söylemi kırıcıdır dedik. Oradaki insanların meşru savunma hakkı var. Kaldı ki çözüm sürecini doğrudan etkileyen bir mevzudur, meseledir. Kürt-Türk ittifakını gelecek yüzyılımızı etkileyecek bir mevzudur. Kobani'ye birlikte yardım edelim. El ele verelim. Hükümetle koordineli çalışalım. IŞİD'e karşı kırk dünya ülkesiyle koalisyon yapabiliyorsunuz. Kendi halkınızla da yapın, yurttaşlarınızla koalisyon yapın. IŞİD'e karşı birlikte mücadele edelim. Kobani'yi de birlikte kurtaralım. Geleceğimizi de birlikte kurtaralım. Halklarımızın eşit, adil, kardeşçe yaşamını da birlikte kuralım. IŞİD Türkiye'de, Türkmen'e de tehdittir. Arap'a da, Fars'a da, Kürt'e de tehdittir. Ezidi'ye, Süryani'ye, Alevi'ye, Sünni'ye de tehdittir. IŞİD gibi bir barbarlığı topraklarımızda yaşatmayalım. Birlikte mücadele edelim. Halen bu noktada olduğumuzu önceki gün Suruç'ta yaptığımız açıklamalarda belirttik. Ve biz değerli arkadaşlar, Halkların Demokratik Partisi olarak olağanüstü Merkez Yürütme Kurulu toplantısı yaptığımız saatlerde, akşam saatlerinde Kobani'den acil telefon geldi. Ve Mürşitpınar sınır kapısını ele geçirmek üzere olduklarını söylediler. An meselesidir. Bütün gücüyle IŞİD sınır kapısına yüklenmiş durumda ve birazdan Mürşitpınar sınır kapısı IŞİD'in eline geçebilir dediler. Bu ne demektir? IŞİD dört taraftan Kobani'yi kuşattı. Artık Türkiye ile de Kobani'nin bağı kesildi ve birazdan katliamlar başlayacak. Birazdan tecavüz, kelle kesme haberlerini göreceğiz dedik. Bu durumda her siyasi partinin yapması gereken onurlu tutumu sergiledik. Halkımızı acil eyleme çağırdık. Kobani ile dayanışın, Kobani'nin yanında olun dedik. Çünkü birazdan yaşanacaklar eğer Tahmin ettiğimiz gibi gelişirse artık biz bölgedeki hiçbir gelişmenin önünü alamayız. Bu kaygıyla, bu siyasi sorumlulukla, görev bilinciyle Türkiye'nin de geleceğini kurtaracak kritik hamleyi yaptık ve halkımızı Kobani ile dayanışmak üzere acil göreve, eyleme çağırdık. Bizim yaptığımız budur. Bizi o noktaya getiren süreç işte tam olarak budur. Ve değerli arkadaşlar, gerek bizim çağrımız üzerine, gerekse kendini sorumlu hissederek insanlar her yerde sokağa çıkmaya başladılar. Hiçbir yerde şiddet kullanılmadı. O saatlerde basın mensupları her yerde takip etmişlerdir. Hopa'da da hareketlilik vardı, İstanbul'da da. Antalya'da, İzmir'de, Ankara'da da vardı, Diyarbakır'da, Yüksekova'da da vardı. Ama hiçbir yerde asla şiddet kullanılmadı. Çünkü biz yaptığımız çağrıda asla şiddet kullanılması çağrısı yapmadık. İnsanları şiddete davet etmedik. Silaha davet etmedik. Çağrımız açıkça insani bir çağrı, siyasi bir müdahale için halkımızı göreve davet etmekti. Ve binlerce kez teşekkür ediyoruz halkımıza ki duyarlı davrandılar. Halklarımız duyarlı davrandılar. Denizli'den Antalya'ya Kobani direnişine ses verdiler, selam verdiler. Gece sabaha kadar bütün dünyayı ayağa kaldıran eylem ve etkinliklerle Avrupa'dan Amerika'ya, Kanada'dan Avustralya'ya Kobani'nin sesi duyuldu. Ve o gün etkili hava saldırıları yapılmaya başlandı. Birkaç saat içerisinde Kobani'deki gidişat kısmen biraz da olsa değişti ve Mürşit Pınar sınır kapısını ele geçiremediler. Ertesi gün gösteriler, yürüyüşler devam etti ve Varto'dan bir ölüm haberi aldık. Güvenlik güçlerinin bir genci katlettiğine dair acı haber geldi. Bakın o saate kadar ciddi bir şiddet eylemi, ciddi bir şiddet yönelimi olmamıştır. Hemen arkasından bazı yerlerde, özellikle Batman'da sivil kişilerin, karanlık sivil kişilerin silahla göstericilere ateş ettiği haberi geldi ve film koptu. Arkasından şiddeti tırmandıran açıklamaları hükümetten duymaya başladık. Provokatörler bazı yerlerde devreye girerek bizzatihi şiddet eylemlerini yönlendiren, yapan kişiler oldular. Yağma olayları özellikle Bazı öldürme olayları, büst yakma, bayrak yakma, yakma olaylarıyla bütün bu Kobani etrafındaki görkemli halk direnişini, görkemli halk duruşunu sanki kriminal adli bir vakaymış gibi başka bir yere çekmeye çalıştılar. Biz ısrarla, bütün kadrolarımızla, çalışanlarımızla halkın bu onurlu duruşunun doğru yöne kanalize edilmesi için uğraştık. Şiddeti büyüten H D P'nin çağrısı değildir. Şiddeti büyüten halkın gösterileri değildir. Tahrik edenleri bulmak hükümetin görevidir. Devlet olan biz değiliz. Gösterilerin başladığı saatlerde bu ülkenin sorumlu en büyük, en ciddi mevkisinde bulunan Sayın Erdoğan sınıra yakın bir yere gelerek Kobani düştü, düşecek diyerek insanların öfkesinin katlanmasına yol açtı. Ülkenin Cumhurbaşkanından beklediğimiz Kobani düştü, düşecek müjdesini vermesi değil, Kobani'nin düşmeyeceğini, Kobani'nin yanında olduğunu mesajını vermektir. Beklentimiz oydu. Halkın duymak istediği oydu. Sayın Başbakan başka bir şey söylüyordu. Kobani'nin düşmesine izin vermeyeceğiz diyordu. Ülkenin Cumhurbaşkanı Kobani düştü, düşecek diyordu. Şiddet olayları başladığında ülkenin bakanları misliyle cevap vereceklerini açıklıyordu. Biz yurttaşımızın sesini duyduk, taleplerinizi anladık, şiddet kullanmayın demek yerine kanunda, yasada hiçbir yerde yazmayan misliyle cevap vereceğiz diyerek aslında şiddetin, hukuksuzluğun normal olduğunu bir bakanın ağzından duyduk. H D P misliyle kimseye cevap verin demedi. H D P silah kullanın, şiddet kullanın demedi. Bütün bu açıklamalara rağmen biz sınıra gidip oradan hükümetle el ele vermeye hazırız dedik. Birlikte çözelim. Her şeyi birlikte kurtarabiliriz. Geldiğimiz nokta çok kritik. Gelin yan yana duralım. IŞİD barbarlığına karşı da mücadele edelim. Birlikte süreci de kurtaralım. Kardeşliğimizi de kurtaralım mesajını biz verdik. Misliyle cevap vereceğiz demedik. Ve yine değerli arkadaşlar, silahlandırılmış sivil kişilerin toplum içerisine nasıl girdiklerini, nasıl yönlendirildiklerini H D P'den sormasınlar.
H D P bir siyasal parti, D B P bir siyasal parti, D T K, H D K siyasal sivil kurumlardır. Kullandıkları yöntemler budur. Hükümet merak ediyorsa bütün bunları araştırıp bulması son derece kolaydır. Çözüm süreci ayrı, Kobani ayrı denmesi yurttaşlarımızda iki yıldır çözüm süreciyle ilgili adım bekleyen yurttaşlarımızda bir öfkeye neden oldu. Kobani orada tecavüzle, katliamla, soykırımla karşı karşıya olsun ama siz burada süreç bozulmasın diye susun demek hatalı bir politikadır. Doğru bir tutum değildir. Bizler değerli arkadaşlar bu sürece böyle geldik. Şimdi çıkıp H D P suçludur. Yani bütün bu olanlardan H D P'nin çağrısı vesilesiyle H D P'yi suçlayalım demek çözümü gerçekleştirmez. Çözümü sağlamaz. Sorunların çözümünü ortaya koyamaz. Nedenler özetle aktarmaya çalıştığım şekilde gerekçeler, bizi bu noktaya getiren, toplumu bu noktaya getiren gerekçeler bunlardır. Eksiği vardır, fazlası yoktur söylediklerimin. Şimdi değerli kardeşlerim, bütün bu ifade ettiklerimizin ışığında şu saatten itibaren bizler bütün bu Orta Doğu kaosunda yönümüzü doğru bir şekilde bulmak istiyorsak el ele vermek zorundayız. Bütün halklar olarak öncelikle el ele vermek zorundayız. Kürt bu ülkenin düşmanı değildir. Alevi bu ülkenin düşmanı değildir. Arap bu ülkenin düşmanı, Ermeni bu ülkenin düşmanı değildir. Suriye'de yaşayanlar da bu ülkenin düşmanı değildir. Birbirimize düşman gözüyle bakacak, halkları birbirine karşı etnik çatışmaya, halklar arası çatışmaya sürükleyecek bir yaklaşımdan herkes hızla uzaklaşmalıdır. Bundan daha tehlikelisi olamaz. Başımıza gelebilecek en büyük felaket halklar arası bir savaşın, inançlar, kimlikler arası bir savaşın gerçekleşmesidir. Türkiye Suriyelileşsin diye uğraşanlar var, biz onlardan değiliz. Olmadık, asla olmayız. Biz Türkiye gerçek bir demokrasi, barış ve kardeşlik ülkesi olsun diye uğraşanlardanız. Bugün de bulunduğumuz nokta bundan farklı değildir. Halen aynı noktada olduğumuzu burada ifade etmek istiyorum.